Merhaba gençler, ben biyoloji öğretmeni Taner Hoca. Biyotube kanalı gençler kurdum. Umarım ismini seversiniz ve güzel bir gençler süreç birlikte götürürüz. Haftanın hemen hemen her günü hem short hem de gençler konu anlatımlarıyla size yardımcı olmaya çalışacağım. Bir de benim tarzımı gençler dinleyin. Severseniz süreci bir yıl boyunca gençler götürürüz deyip çok uzatmadan artık ne yapalım? Gelin sorumuzu çözelim. Başlıyoruz. Diyor ki aşağıda merkezi sinir sisteminin şekli ve bazı bölgeleri numaralarla gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bölgeler ve görevleriyle ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bir numaralı gençler bölüm hangi kısımdır? Tabii ki uç gençler beyin kısmıdır. Uç noktada bulunmasından kaynaklı böyle düşüneceğiz. Diğer kısım 2 numaralı bölüm ise neyi bize sağlar? Tabii ki bu kısımda talamus gençler bölümünü sağlamaktadır. 3 numaralı kısım ise bakın görüntüsünden de kaynaklı zaten belli ediyor kendisini. Ağacın gençler dallanması gibi. Bu yüzden de biz buna hayat ağacı diyoruz. O yüzden de bu arkadaş kim oluyormuş? Tabii ki beyincik gençler bölgesi oluyormuş. 4 numaralı kısım maalesef ki ponsla gençler çok karıştırılır. Omuriliğe yakın olan kısım omurilik soğanıdır. Omuriliğin gençler üstü ise neresi oluyormuş? Tabii ki pons gençler kısmıymış. O yüzden umarım artık bunu da karıştırmazsınız. Biz buraya omurilik soğanı gençler diyormuşuz. Diğer kısım ise nereye geldik? 5 numaralı bölüm. O da bizim için gençler merkezi sinir sisteminin diğer bölgesi, yani neresi? Omurilik gençler kısmıdır. Hadi artık şıklara geçerek soru çözüme kavuşturalım. Bir A şıkkında bir yazma ve konuşmayı sağlarmış. Biliyorsunuz ki uç beyin zaten ne yapardı? Bilişsel ve öğrenme yeteneği olan bir yerdi. Zekayla gençler olan bilgiler buradaydı. O yüzden de baktığımızda öğrenmeyle alakalı her şey burada olduğuna göre yazmayı öğreniyoruz, konuşmayı öğreniyoruz, yürümeyi öğreniyoruz. Bu gibi gençler şeylerden kaynaklı. O yüzden A şıkkı nedir? Doğrudur. B şıkkına geçiyoruz. Diyor ki 2 numaralı duyguların toplanma merkezidir diyor gençler. Duyuların. Peki bu duyular kimlerdi? Koku, dil, değil mi? Tatma. Gençler duyma, göz. Ama aynı zamanda kim var? Bir de deri var. Peki talamus gençler kokuyla alakası var mı? Yok. Koku için ayrı bir bölge vardır. O yüzden koku hariç her şeyin gelip geçtiği yerdir. O yüzden bu ifade gençler doğrudur. C şıkkına geçtiğimizde hafıza ve öğrenmeyi sağlar dedi. Zaten dersin gençler sorunun girişinde uç beyin açıklarken bunu söylemiştim. Bu görevde ona ait hafıza ve öğrenme gibi yetenekler kime aitti? Uç beyine. O yüzden cevap C şıkkı hatalı oluyor. Peki bu ne yapardı? Dengeyi sağlardı. Kimden bilgi alırdı? İç kulaktan alırdı. O yüzden de gençler C şıkkı hatalıdır. 4'e bakıyoruz. Yaşamsal olayların kontrolünü sağlar. Biliyorsunuz ki omurilik soğanı hayat gençler neydi? Düğümüydü. Eğer ki bu düğüm çözülürse ölümle sonuçlanır. Yani bizim için şundan bahsediyoruz. Diyeceğiz ki dolaşım, sindirim, gençler solunum ve bu gibi şeyleri sindirimi de sağladığı için bunlar bozulursa tabii ki ne olacaktır? Bu sefer de Bizim için gençler işler iyiye gitmeyecektir. Geçiyoruz D şıkkı, E şıkkına, refleks merkezi demiş. Tabii ki doğru. İşte birçok refleks burada kontrol edilir. Ağlamak da bir reflekstir, gülmek de bir reflekstir, yüz kızarması da reflekstir. Arabada gençler öğrendikten sonra kullanmak da reflekstir, bisiklette kullanmak reflekstir deyip bunu sorunun gençler çözümüne kavuşturuyoruz. Ve diğer videolarda gençler görüşmek üzere. Şimdilik bunu videoya son veriyoruz. Kendinize iyi bakın.